İyi günler, saat 13 güne yansıyan ayrıntılarla gün ortasında karşınızdayız. Hoş geldiniz. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı Berlin'de gerçekleştirilen üçlü görüşme hakkındaki bilgilendirme toplantılarına bugün de devam etti. Cumhurbaşkanı Akıncı 115 sivil toplum örgütünden yetkililere bilgi aktardı, görüşlerini dinledi.
Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı 25 Kasım Berlin görüşmesi ve sonuçları hakkındaki bilgilendirme ve değerlendirme toplantıları kapsamında sivil toplum örgütü temsilcileriyle bir araya geldi. Cumhurbaşkanlığındaki toplantıya 115 sivil toplum örgütünden temsilciler katıldı. Sağlık Turizmi Konseyi Başkanı Ahmet Savaşan, Cumhurbaşkanlığındaki toplantıyı samimi olarak değerlendirdi ve Cumhurbaşkanı Akıncı'nın katılımcılık anlayışıyla sivil toplum örgütlerini birinci ağızdan bilgilendirmesini memnuniyetle karşıladıklarını ifade etti.
Kıbrıs'ın için Rum tarafında bir zihniyet değişikliği var olması gerektiğini demişti. Ben o soruyu da yönelttim kendisine.
Savaşan, sürdürülebilir bir çözüm için Rum yönetiminin zihniyetinde değişiklik gerektiğini de kaydetti.
Tabii ki öyle bir şey ben göremiyorum ama bir şeyde teslim etmek gerekir. Sayın Akıncı ya da teşekkür etmek gerekir. Çünkü Kıbrıs Türk halkının, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti insanının barışçıl tutumunu muhafaza ediyor ve aslında Rumların bu ülkede bir çözümün olmamasının tek sebebi olduğunu da bizlere gösteriyor. O anlamda samimi bir toplantıydı.
Basın Konseyi Başkanı Şule Aker de Kıbrıs sorununun çözümü için 50 yıldır çabaların sürdüğüne işaret etti. Cumhurbaşkanlığı bilgilendirme toplantısını olumlu olarak nitelendiren Aker, Rum tarafının tutumunu eleştirdi. Aker, Rum tarafı, Rum Yönetimi Başkanı Anastasiadis Türk tarafıyla oynuyor. Neden bunu kabul etmemiz gerekiyor anlamıyorum dedi.
Anastasiadis böyle dedi, ertesi gün demedi. Sonra dedi, sonra demedi. <laughs> Biz oyuncak gibi birazcık da gururuma dokundu doğrusu. Ve bizim niye bu pozisyonu kabul etmemiz gerektiği konusunda da benim soru işaretlerim var.
Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası Genel Sekreteri Şener Elcil de bilgilendirme toplantısını olumlu olarak değerlendirdi. Elcil, Berlin'deki üçlü görüşmenin Kıbrıs müzakerelerinde gelinen son nokta olduğuna vurgu yaptı ve Berlin toplantısında Birleşmiş Milletler kararlarının ve tespitlerinin iki tarafça kabul edildiğini, takvimlendirilmiş süreç ve üçlü ardından beşli görüşmeye yönelik bir sürecin söz konusu olduğunu kaydetti.
Daha sonra Sayın Sayın Eroğlu'nun Belirlenmiştir, gidecek yol görünüyor artık. Niyet varsa iki tarafta ki dış güçlerin de ciddi anlamda olaya bir taraf olduğunu görebiliyoruz. Türkiye başta olmak üzere. Bu konu, Kıbrıs konusu sadece Kıbrıs'la ilgili de değil artık. Bölgeyi ilgilendiriyor. Doğalgaz konusu dolayısıyla Libya'dan başlamak üzere Yunanistan, İtalya, bütün Avrupa ülkeleri ve Orta Doğu'nun şu anda bize yakın olan ülkeleri konuya taraftır. Kıbrıs sorunu da kilit noktadır. Eğer Kıbrıs sorunu çözülürse bölgede bir istikrar geleceği açıktır.
Adıyamanlılar Derneği Başkanı Suphi Asiltürk de Kıbrıs sorununda Rum tarafının oyalama taktiğinin sürdüğünü vurguladı.
Olmayacak, yapılacağını barış. Bir adım ileriye gidemeyiz. Şu durumda biz yeni şeyler konuşmamız lazım. Yani Yeni şeyler oturup masaya yatırılması lazım.
Suphi Asiltürk, güçlü bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yaratılmasının önemini de vurguladı ve içteki sorunlara öncelik verilmesi gerektiği görüşünü paylaştı. Berlin'de gerçekleştirilen üçlü görüşmeye ilişkin bilgilendirme toplantılarına yarın muhtarların katılımıyla devam edilecek.